Arkadaşlar uçağa geldik ama uçak çok korkutucu. Düşeceğiz biz. Korkuyoruz yani. Abi azıcık yavaşlatabilir misiniz şu uçağı? Korkuyoruz da. Sakinleşelim bismillah. Bir şey olmaz. Aa, ne oldu lan? Yıldırım mı çarptı uçağa? Oğlum. Bakayım. Ana. Abi motor arızalanmış. Bir şey yapabilir miyiz motora? Aa gitti uçak. Hayır düşeceğiz. Hayır. Abi öyle uçağa bindik ya. Biletimi verin abi o zaman ya. Paramı da verin. Öleceğiz de bari paramızı alalım. Ana. Oğlum korkuyorum bakın yapmayın. Bunlar ne yapıyor ya? Herkes ağlıyor musunuz lan? Korkmayın la. Allah bizi kurtaracak şimdi. Oğlum hadi bir şey yapın la. Boş boş gidiyoruz hala. Denize mi düşeceksiniz? Nereye düşerseniz düşün. Hadi lütfen. Ne oluyor? Oğlum korkmayın korkmayın. Ben de korkuyorum abi. Şuna bak. Ya oğlum lütfen korkmayın lan. Korkuyorum Allah'ım abi. Ya bu ne? Oğlum gidiyoruz. Abi Allah kahretsin. İkiye bölündü uçak lan. Ya böyle video mu olur? Allah sizin belanızı versin. Şoför de gitti abi gidiyoruz. Korkma atla aşağı atla abi. Ben uzay boşluğunda yaşıyorum arkadaşlar. Uzay boşluğu çok kötü bir şey. Ölsem daha iyi. Abi uçak kırıldı lan, uçak kırıldı. Hadi ya. Aha gittik. Ha, ne oldu bize? Dünyanın sonu mu geldi? Arkadaşlar bir şey oldu.
Hello, thank you for watching our video, hope you liked it.
Fuck you.
If you are enjoying our content, please leave a like and subscribe to our channel.
What? Yes yes.
Don't forget to click the bell to be notified about our future releases.
Yes yes.
You can also support us with YouTube Premium membership, which will grant you benefits, such as viewing our videos early, loyalty badges, and access to supporter-only polls.
Neyse arkadaşlar biz burada videoyu bitirek. Arkadaşlar abone olup da like atmayı unutmayın. Ee, yine video çekeceğim. Çok güzel arkadaşlar.
We also have mobile games, available both on Play Store and App Store, which will be linked in
YouTube'a göndereceğim. Yoruma, yoruma yazın arkadaşlar korkuyorsanız. Bakarsın arkadaşlar videoyu durduğumda bile hareket ettirebiliyorum yemin ederim. Arkadaşlar diğer videomuz ne olsun bunu da siz belirleyin. Yoruma yazın arkadaşlar. Yorumu okuyacağım. Abone olup da like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.